Asırlar sonra yeniden başlayan İpek Yolu projesinin en önemli ayağını Türkiye oluşturuyor. Türkiye'nin bulunduğu konum itibarıyla birçok konuda söz hakkı sahibi olması ve Amerika için büyük tehdit olan Çin'in işine yaraması Amerika'yı bir hayli kızdırdı. Zaten son dönemlerdeki saldırıların sebebi de bu değil miydi? Zaten savaşın içindeyiz. Ama daha büyüklerine de hazır olun. Amaç İpek Yolu. Amerika Birleşik Devletleri, yani Pentagon, her ne pahasına olursa olsun bu güçle, yani silahla, askerle İpek Yolu'nu engelleme peşinde. Şu an için başka bir dertleri yok. Bütün motivasyonları bu yönde. Pentagon, Amerika'nın süper güç olarak yoluna devam edebilmesi için ve kendi bekaları için İpek Yolu'nu bitirmek istiyor. Bu net. Yakında anlayacağız zaten. İlk yapmak istedikleri İpek Yolu'nun deniz ayağını imha etmek. Çin'in deniz İpek Yolu'nda 3 önemli limanı var. Şangay, Shenzhen ve Hong Kong. Ve bunlardan sonra Singapur Limanı ile Malezya'daki Port Klang Limanı çok önem taşır. Pentagon, Çin'in büyük yürüyüşünü çökertmek için öncelikle Malakka Boğazı'nı hedef seçti. Yani Çin, Güney Kore ve Japonya için önem taşıyan noktayı. Amerikan savaş gemileri zaten burada aralıksız dolaşmakta ve etrafa rahatsızlık vermekte. Japonya ile Güney Kore'nin Amerika ile yakınlığı düşünülürse Çin'in en zorlanacağı yer burası olacaktır. İpek yolunda kilit ülke olan Türkiye'yi Çin'le bağlayan da Malakka Boğazı'dır. Yunanistan'la Çin'i de. Çin'in can damarlarından biridir burası. Bu nedenle Amerikan eski askerleri son birkaç yıldır korsan görüntüsü altında 150'den fazla operasyon yaptı. Çin'in petrol ihtiyacının %35'i buradan gelir. Korsanlar da bunu engellemek için iş başında yani. Bir de kara ayağı var. Pentagon, İpek Yolu'nun kara ayağı için Belarus, Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Tayland'la 10 Afrika ülkesi, 5'te Güney Afrika ülkesi için üsleri vasıtasıyla operasyon hazırlığına çoktan başladı. Pentagon silahtan anlar. İpek Yolu'na destek veren 14 Avrupa ülkesi de hedefte. Avrupa Birliği dağılsa da İpek Yolu her devlete güç katıyor. Şimdi konuyla alakalı olduğu için Ergün Diler'in analizini sizlere aktaracağım. Amerikan Başkanı Biden'ın kraliçeyle görüşmesi, G7 buluşmasına renk katması, ardından NATO zirvesine katılması ve Cenevre'de Putin'le bir araya gelmesi önümüzdeki dönemin bütün şifrelerini taşıyordu.
İşinde gücündeki sıradan insanlar, etrafında olan bitenin bir plan dahilinde değil de tesadüfen yaşandığına inanır. Doğaldır. Ancak gerçek böyle değildir. Ronald Reagan ve Mikhail Gorbaçov 1985'te tıpkı Biden'la Putin gibi bir araya geldi. Onlar da Cenevre'de oturdu. O zirve 26 odalı Villa Flor de Euda'da gerçekleşti. Elbette Amerika ve Rusya liderleri Burger King'de oturup konuşacak değillerdi. Her adımın bir mesajı vardı. Bu nedenle Biden'la Putin 1768'de inşa edilen Villa Le Grange'de geleceği tasarlıyordu. Buluşma yerinin birden fazla anlamı vardı. Ancak bizi en çok ilgilendiren tarafı kütüphanesiydi. Türkçe, Farsça, Çince, Macarca kitaplar içeren 12.000 cilt önünde zirve gerçekleşiyordu. Yani bir yanda Osmanlı Türk, diğer yandaysa Çince eserlerin şahitliğinde görüşme oluyordu. Elbette pek çok konu tartışılacaktı. Ancak ilk madde İpek Yolu ve Biden'ın önerdiği yeni sistemdi. Benim yazdıklarımı unutun. Ancak dün de Amerika'nın en önemli gazetesi, Amerika, Türkiye'ye Libya ve Akdeniz'de ortak çalışma teklif ediyor diye haber yaptı. Konu elbette İpek Yolu'ydu. Yani bir kuşak, bir yol projesi. Sık sık tekrarladığım gibi Washington Post'ta sütunlarına taşıyor ve Amerika için en stratejik deniz Akdeniz'dir diyordu. Amerika enerji ve parayı yönetebildiği sürece kimseyle uğraşmaz. Zaten bu imparatorluk demektir. Çin şimdi buna talip. Kavga da bu. Verilenden daha çoğunu istediği için sıkıntı var. Çin, Batı medyasında ve burada çok takip edilen bir ülke değil. Bunu anlamakta zorlansam da bu böyle. Oysa adamlar hiç boş durmuyor. Sadece 2013'ten sonrasına baksak bile şaşırtıcı adımları görmek mümkündü. Pekin, İsrail, Yunanistan, İtalya, İspanya ve Portekiz hattına bir ticaret yolu inşa etti. 5 ülkede 8 liman satın aldı. Kuşak ve Yol projesiyle İsrail'de Hayfa Limanı, Aşdod Limanı ve Eilat Limanı Çinlilere açıldı. Bu proje deniz yolu için çok önemliydi. Merkez Akdeniz'di. Çin, Kıbrıs adasında da liman konusunda anlaşma sağladı. İtalya'nın Adriyatik kıyısındaki liman şehri Trieste de hedef merkezindeydi. Yunanistan, İspanya ve Portekiz'de Çin'in radarına girince Amerika daha fazla geri duramadı. Türkiye zaten araya mesafeyi koyan ilk ülkeydi. Hafızam beni yanıltmıyorsa Çinliler daha 2007'lerde İzmir'de Alsancak Limanı'yla sahne alıyordu. İpek Yolu'nun ilanından 6 yıl önce yani. O tarihlerde İzmir Alsancak Limanı ihalesinde en yüksek teklifi 1 milyar 275 milyon dolarla Çinli dolar milyarderi Li Ka-shing'in sahibi olduğu Hutchison firmasıyla Global veriyordu. Sonra da ihale iptal ediliyordu.
Yani İpek Yolu için adımlar atılıyor ancak biz son dönemde görüyorduk. Oysa kılıçlar çok önceden çekilmişti. Çin bilinçli bir politikayla Akdeniz, Orta Doğu, Avrupa'da liman alıyordu. Bu gelişmeler ticareti, parayı ve geleceği şekillendiriyordu. Doğal olarak bu da iç siyasete zemin oluşturmaktaydı. Merkel'e geçelim. NATO zirvesinden sonra ne dedi? Çin'den gelebilecek olası tehditler abartılıyor. Çin konusunda doğru dengenin bulunması şart. Çin birçok konuda rakip ancak aynı zamanda birçok konuda partnerdi. Avrupa Çin'i bırakmak istemiyordu. Amerika'ya karşı Çin kartını öne sürüyorlardı ki bunu defalarca yazdım. Gelelim Rusya'ya. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski resmi sosyal medya hesabından Ukrayna'nın NATO'ya katılacağını duyurdu. Haliyle rahatsız olan Vladimir Putin NBC'ye konuştu. Ukrayna'nın NATO üyeliği bizi rahatsız eder. Evet, NATO doğuya doğru genişliyor. Sonra bizim saldırgan davrandığımızı söylüyorsunuz. Nedenmiş o? Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya, Amerika ve Avrupa ülkeleri için tehdit mi oluşturmuş? NATO, siber alanı savaş meydanı ilan ettiyse bir şeyler planladığı, bir şeyler hazırladığı anlamına geliyor. Elbette bu durum bizi endişelendirmiyor olamaz. Bizim de atacağımız adımlar var. NATO'nun Ukrayna'da olmasının nedeni yazılıp çizildiği gibi Rusya olduğunu düşünmüyorum. Ukrayna'dan Belçika büyüklüğünde toprak kiralayan ve İpek Yolu için Karadeniz'e inmesi gereken, Avrasya'da rahat dolaşmak isteyen Çin'in engellenmesi gerekmekte. Amerika'nın ya da NATO'nun oraya gelebilmesi için de bir tehdit olması ya da bulunması şart. Silahların patlaması gerekiyordu. Rusya Ukrayna'ya daldı. Avrasya'da genişleyen Çin'i bu kategoride değerlendirmek zor olduğu için Rusya'yı buraya monte edip tez oluşturuluyor. Antitez olarak da NATO ileri sürülüyordu. Yani Amerika Birleşik Devletleri, koskoca ABD ve Avrupa Birliği'nin, yani NATO'nun sadece Rusya'yı tehlike saymasının akılla izah edilebilecek bir tarafı yoktu. Amerika'nın destek vermediği bir Rusya bölgede bile söz sahibi olamazdı. Net. Nabucco'yu hatırlayın. Türk Hazar gazı Avrupa'ya gelecekti. Ne oldu? Amerika'nın da onayıyla Avrupa, Rusya'ya mahkum hale getirildi. Rusya'nın saf dışı bırakılması önlendi. Putin ne zaman sıkışsa Amerika petrol fiyatlarını yukarı çekerek yardımını esirgemiyordu. Biz hava savunma sistemini Çin'den alacağımız zaman Kobani olayları patlıyor, ancak Rusya'dan S-400 aldığımız zamansa kısıtlı bir yaptırımla karşılaşıyorduk. Ermenistan'a karşı Azerbaycan'a yardıma koşuyorduk. Rusya kenarda duruyordu. Sonra geliyorlar ve Nahçıvan koridoruna gölge etmekten geri durmuyorlardı.
Washington'ın kabusu Avrupa ile Çin'in birleşmesiydi. Bunu engellemek hiç kolay olmazdı. Ancak arada Rusya gibi koca bir tampon olursa ve Amerika ile kavga görüntüsü verirse işler kolaylaşıyordu. Sadece Avrupa'yı değil, bizi de gaz üstünden bir şekilde kendine çeken bir Rusya görüyorduk. Bu Çin için de böyleydi. Amerika, İkinci Büyük Savaş'tan sonra petrolü, gazı, enerji trafiğini ve parayı yönetti. Dolar üstünden girmedikleri köşe bucak kalmadı. Böylece büyük olarak ayakta kaldı. Şimdi bunun yanına yeşil enerjiyi, yapay zekayı, çipi, dijital parayı, karbon salınımını ekleyerek devam etmek istiyorlar. Bunu engelleyebilenler yeni güç olacaktır. Başaramayanlarsa Amerika'nın gölgesinde kalacaktır. Savaş budur. İsimler ve olaylar üstünde yoğunlaşmak güzel ve çekici olsa da gerçekte olanı tam olarak göstermeye yetmez. Amerika, Çin'e göz kırpan Türkiye'yi bir elinden Rusya'ya bağlamak niyetinde. Mesela doğalgaz, mesela turizm, mesela Suriye. Hatta Patriot verilmemesine de buradan bakmakta fayda var. İdlib'deki Rus saldırılarına karşı NATO'nun 5. maddesi hayata geçirildi mi? Ya da NATO Rusya'ya karşı bir yaptırım uygulama yoluna gitti mi? Elbette hayır. Olaylara böyle bakarsak Türkiye'nin mücadelesini de dünya dengesini de daha iyi anlarız.